Gel bakayım kral. Gel bakayım şöyle alalım seni. Bir dakika. Oha! Sizler için deniyorum. Adam öldü. Aha. Kaçıyor. Aa, geliyor lan. Tamam, çok güzel. Lan nasıl gitmez? O zaman şöyle. Tamam, kafanızı aldım. Nasıl alamam? Tamam, şimdi aldım. Çok güzel. Alacağım. Aha. Kardeş ne yapıyorsun? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir pubg Mobile videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar aylar yıllar sonra sonunda yeni modumuz geldi. Şöyle hızlı bir şekilde ineceğim de arkadaşlar, bir dakika. Yine biz deneme sürümünde bakmıştım. Yine aynı buralar. Şura ana loot yerimiz galiba. Ana mekan yerimiz. Hemen hızlı bir şekilde gideceğim arkadaşlar buraya. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Baya bir tren falan vardı. Aynen tren falan var. İki tane ana loot yeri var. Bir tane kale gibi bir şey var. Gördüm de. Bir dakika inelim hemen hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Lootumuzu yapıp adamları öldürelim. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde geldim de. Oo, adamlar geliyor. Bir dakika arkadaşlar. İnelim hızlı bir şekilde. Yine bir geri sayım vardı arkadaşlar. Ben bunu bayağıdır akşamdan belli açmaya çalışıyorum. Bir ses geldi lan, müzik sesi de keman gibiydi sanki. Arkadaşlar oyunda bir büyüme iksiri gibi bir şey vardı. Şırınga gibi. Kurt enjektesi gibi bir şeydi. Bir dakika, önde adam. Aha. Alacağım bunu. Lan ölmedi. Tamam arkadaşlar, bunu vurdum. Çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde çekeceğim. Arkasında M24'ü de gördüm. Ne oluyor hocam? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde lootumuzu yapıp direkt adamlara oynamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar da. İçeride 6 kişi var. Bir dakika. Yelek var bizde. Adamlar aşağıda. O sıra sizler hemen bir... Oo, adam sıkıyor. O sıra sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi sizler için deniyorum. Adam önde. Aha. Tamam. Çok güzel. Aldım bunu. Hızlı bir şekilde loot'unu alıyorum. Yukarı kata çıkacağım hemen. Oradan adamları kesebiliriz dedim ve bu ne hocam? Bu kancamız galiba, bizim kanca. İnşallah kancamız güzeldir arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde canımı falan topluyorum. Sizler de o sırada bildirimleri de açmayı unutmayın ayrıyetten. Her üçünü yaptığınız için size çok teşekkür ederim. Vallahi daha elime sıcak ekmek gibi verdi pubg Mobile. Sabahtan akşama kadar deniyorum, giremedim. Girdiğimde zaten maç bulamadı arkadaşlar. Kimse girmiyor ya.
Bu bayağı bir sürüyor. Şöyle şuradan M24'e bir geçelim ya abi. M24'e geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yukarı çıkacağım. Bir dakika. Şuradan ne çıkacak? Bura ana loot yeri değildi sanki hatırlıyorsam. Bir dakika. Dev gibi bir şey. Aha, Titan serumu diyor. Bu şey değil mi arkadaşlar? Bu animeden alınmış galiba arkadaşlar. Bir animede bir Titan gibi bir şeyler vardı ya. Ondan alınmış galiba. Bir dakika. Şuradan bir ineceğim de. Bir dakika, adam sesi geliyor. Şöyle bakıyorum. Aha, adam gördüm. Kardeşim gel bakayım. Çok kötü sıktım. Kenara geldi. Allah, nasıl yemez? Yok, burada işlemiyor arkadaşlar. Burada işlemiyor. Tamam, onu öğrendik. Şöyle hızlı bir şekilde atlıyorum. Tamam. Bak keman sesi. Oğlum o ne lan? 18 Pochinki diyor. Bu otobüs lan. <laughs> Bu şeymiş lan. Buhar kent diyor. Burada şeyleri gösteriyor. Trenler nerede diye. Çok iyiymiş lan. Onu adam zannettim. O barmenimiz. Böyle yukarı çıkıyorum da ya. Arkada galiba eleman. Sesi geliyor. Aha. Tamam, yerini biliyorum. Ne yapıyor lan o? Pusuyor galiba da. Bir dakika, şöyle çatıya çıkılıyordu lan burada. Arkadaşlar burada çatıya çıkılmıyor muydu ya? Ben çıkılıyor diye hatırlıyorum. Adam aşağıda. Son bir adam kaldı. O da zaten bu adam. Aha. Aha. Gel bakayım. Kaçıyor. Aha, geliyor lan. Tamam, çok güzel. Hızlı bir şekilde loot'unu alalım. Ona ne var? Böyle bir şey. Aa, AK M24. Oğlum her yerden M24 mü çıkıyor lan? Bir dakika. Şöyle hızlı bir şekilde burayı açacağım. Bura orta loot yeriydi sanki hatırlıyorsam. Ama ortada değil de. Bura orta loot yeri diye hatırlıyorum ben. İnşallah öyledir. P90 falan vermişti bize en son. Deneme sürümünde MG mi vermişti? Aha, geliyor tren. Trenle bir seyahat edelim o zaman. Adamları kolay vururuz bence. Deneme sürümünde arkadaşlar vuramamıştım. Çünkü ayarlar tam iyi değildi. Aha, şununla alınıyordu galiba. Aynen hatırlıyorsam. Aha, alıyor. Alıyor. Bekleyin. Bekleyelim. Alsın bakayım. Ha, inşallah güzel bir şey verirsin ya. Açıl bakayım. Açıl susam açıl. Neyi verdin? Kaldırma verdi. Hocam bunlar kötü ya. Gaz tüpü falan var arkadaşlar bizde. Bu ne? Açılıyor mu? Açılmıyor galiba da. Bir dakika arkadaşlar. Bu tren kalkacak birazdan. Gideceğim o zaman ben buradan.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Aha, tren yola çıkmak üzere diyor.
Hocam bu nasıl ses? Çok iyiymiş ha. Vallahi yeni mod arkadaşlar çok güzel gibi görünüyor. İçeride son bir adam var. Bot olabilir. Bura ne? Aha. Bir para gibi bir şey geldi lan bana. Ne geldi arkadaşlar? Aha bir para daha geldi. Hocam inşallah güzel bir şeydir öyle. Bizde bir tane daha gaz tüpü varmış. O zaman yola devam edelim. Önden bir sesler geliyor hocam. Kim sıkıyor? Aha botçuk. Bir dakika. Sıkamadım. Nasıl ölmez lan? Allah, gerçek adam var. Bizimki de aldı ya. Yok arkadaşlar bu burada seyahat edilmez ya. Çok kötüymüş. Bak trende çok kötüymüş. Belki önde adam olsa diyeceğim de diyelim bir adam vurduk. Onu şey yapamaz yani, kaldırır direkt, biz gidiyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde buradan gideceğim arkadaşlar. Bir dakika lan. Heh. Şu gaz tüpü neymiş? Oha. Çok güzel taktı lan. Gaz tüpünü takınca fullendi mi lan bu? Sol, ay bir dakika, adam gördüm. Tren yola çıkmak üzere diyor. Arkadaşlar. Ben iniyorum ya bura. Yok, bura inelim. Burada neyi satıyor oyun? Oyuncuk neyi satıyorsun? Bak 5 buhar parası da alabiliyormuşuz. 20 paraya. Yani aldım da orada bir buhar parasıyla bir şey. Yani çok da değmez ya.
I got supplies.
Gereksizmiş. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan gideceğim. Araba bulursam direkt binip gideceğim. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde bir araba buldum. Dediğimi alayım dedim. Gidelim hemen hızlı bir şekilde. Bu gaz tüpünün şeyi varmış da. Aha doluyor. Allah, arkadan sıkanlar var arkadaşlar. Bir dakika oraya doğru gideceğim de. Hadi bakayım gidelim o adamların yanına doğru. Allah, o ses ne? Arkadaşlar buraya bir geldim de adam sesi yoktu. Bu gerçek galiba. Bot da olabilir. Aha tamam, gerçek gerçek. Şöyle hızlı bir şekilde durdum. Adam nerede? Aha gördüm. Tamam çok güzel. Aldım direkt çektim. Arkada birileri var. Bunlar galiba botçuklar. Hemen bakıp alacağım. Aha gördüm. Tamam çok güzel, aldım bunu. Çekiyorum hemen. Dedim ve onu da alalım. Tamam onu da aldım. Şöyle çektim hemen onları. Tamam çok güzel arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan gideceğim. Etrafta başka kimseyi görmüyorum ama hızlı bir şekilde gidelim buradan. Hatta şuraya bir çıkalım.
Bir dakika. Durulmuyor mu lan burada? Galiba arkadaşlar durulmuyor da. Adam sesi var. Aha. Botçuk mu lan bu? Galiba botçuk, aynen. Oo, soldan birileri daha sıkıyor. Aldım. Uğraştırıyor ya. Vallahi. Aha. Araba sesi. Hocam tezgaha düşmeyelim. Allah. Bu arkada sıkıntı olacak. Aynen oraya durdu. Arkadaşını çağıracak galiba. Bir dakika, şu öndeki eleman nerede? Aha, gördüm. Kardeş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya sen? Tamam, çok güzel. Aldım onu. Şöyle hızlı bir şekilde çekeceğim de. Aha. Görünüyordu oradan. Görünüyordu. Aha, yine görünüyor. Oyaladım. Bir dakika. Tamam, onu çektim. Çok güzel. Önde de bir eleman var. Görürsem direkt alacağım da. Aha. Gördüm. Şurada. Hadi. Dur yerinde. Lan nasıl gitmez? O zaman şöyle. Tamam. Kafanızı aldım. Çok güzel. Allah, bu ne lan? Nasıl yemez? Nasıl? Allah, nasıl yemez lan? Botçukta bir sorun var. Oğlum bu ilk vurduğumuz eleman değil mi? İlk vurduğumuz adam bu. Bu gerçek o zaman. Diyeceğim de bot şeyi var, kıyafeti. Belki botlar da etkinlik yerine iniyor olabilir. Şu an bayağı bir bot çıkması normal olur arkadaşlar yani. Bir dakika. Şöyle hızlı bir şekilde gideceğim buradan. Gidelim. Şöyle adam bulursam güzel olur. Hadi bakayım gidelim. Ne oluyor lan oğlum? Oha. Ya yapma şunu işte, yapma. Arkadaşlar kaldık burada. Gidiyorum şöyle. Uçacağım. Bir dakika. Önde bir şey var diye geldim de ben buraya. Neydi? İsmini unuttum lan. Kale var. Kale gibi bir şey. Altım. Aha, adam geldi lan. Altımda değişik bir şey çıkıyor diye baktım da. Adam geldi. Botçuk mu bu, gerçek mi lan? Ama nasıl yemez ya? Adam nasıl yemez? Çok kötü sıktım ya. Gel bakayım. Gerçek bu. Lan oğlum malzem gene lan bu. Gene bu adam. Habire bunu öldürüyoruz ya. <laughs> Üçüncü oldu. Arkadan mı kaldırdılar acaba? Yani bilmiyorum ama arkadan kaldırmış olabilirler. Aha, birileri soldan sıkıyor.
Hocam siz kimsiniz? Bana bir söyler misiniz? Geleyim sizin yanınıza bir konuşalım. Güzel güzel. Böyle çatıya uçalım. Adamı da gördüm. Böyle çatıda dur. Lan nasıl durmaz? Nasıl? Lan oğlum. Durmuyor. Ya bak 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 sen şu PUBG Mobile'in yaptığı şeye bak ya. Nasıl durmaz ya? Arkadaşlar durmuyor. Durmuyor. Yok. Yok, bir sorun var bunda. Adamı gördüm de. Silah geç hadi. Ama silah geç. Ama geçebildim. Tamam, çok güzel aldım. Önde de biri var. Bir dakika, alacağım bu elemanı. Nasıl alamam? Tamam, şimdi aldım. Çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Oyun dibine sıkıyordu ha. Bir gidip bakacağım. Böyle uçacağım hemen de. Onu da denedim bir. Kılıç gibi bir işaret. Aha. Adam var. Alacağım hemen onu. Silah geç ama. Bak silah geçmiyor işte. Kill kaçtı. Kill kaçtı. Kötü oldu ya. Şöyle etrafa bakıyorum. Kimseyi göremiyorum dedim mi? Tamam, bunu da aldım. Çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan gideceğim. Etrafta kimseyi göremiyorum. Hatta şu serumu deneyelim arkadaşlar. Ne olacak bakalım. Oğlum ne oldu lan tipime? Tipime ne oldu arkadaşlar? Bir dakika. Kaleye gidelim bakalım. Oğlum benim tipime ne oldu lan? Tipim değişti. Tipime bak. Tamam arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde gideceğim buradan. Oo, bu ne lan? Saldırı var. Bu ne? Oha, ne oluyor lan? Oha, uçtum. Oha oğlum. Acaba arabaya nasıl bir hasar veriyor? Bir dakika, arabaya bir hasarına bakacağım. Arabaya hasar verdim mi bilmiyorum ama. Bir dakika. İndim burada. Ne oldu lan bana? Bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Onu kullanabiliyormuşuz da hasar hiç gitmedi. Hasar hiç gitmedi. Tamam, o zaman devam edelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Adam görürsem de alırım direkt. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buraya geldim de dedim burada bir şey yapayım da önde biri vardı ama biri uçuyordu. Bir dakika. Aha lan ne oluyor? Allah, adam geldi. Adam geldi. Bir dakika, önde. Alacağım. Tamam, çok güzel. Biz bunu vurmuş muyduk? Biz bunu vurmuş muyduk hatırlıyorsam. Tamam, çok güzel. Aldım arkadaşlar bunu da.
I got supplies.
Oo, buggy sesi geldi lan. Hocam ne oluyor? Ne oluyor? Kim o? Bir dakika, şu Titan'a dönüşelim bir. Gel bakayım kral. Gel bakayım, şöyle alalım seni. Bir dakika.
Oha! O ne lan? Çok iyi vuruyor. Kafaya gitti direkt. Bekle bakayım. Uçmaya çalışıyor. Kardeşim uçamazsın. Bir dakika. Bak bu biraz kontrolü zor ama. Söyleyeyim arkadaşlar. Kontrolü biraz zor. Bu hasar vuruyor mu bilmiyorum ama. Şöyle hızlı bir şekilde almaya çalışıyorum. Gene uçmaya çalışacak. Oğlum uçamıyorsun işte. Bak yine uçamadın. Aha. Bir dakika. Almam lazım da. Oğlum bana niye uçuyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Bunun biraz kontrolü zormuş, onu söyleyeyim. Zaten bunun şeyi de bitecek. Yani o sıra biz şey yapana kadar adam vurur yani bizi. Sıkıntı olur. Önde aha. Kardeş ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya sen? Valla bak ya. Orada botçuk var. Birine sıkıyor. Bir dakika ya, kaçırdık onu. O adama bakacaktım da orada birini gördüm. Şöyle bir şekilde seni alacaktım. Yedin. Nasıl? Nasıl kaçar? Oğlum. Diyeceğim de birini daha gördüm. Yedi, çok güzel. Şöyle çekelim. Tamam, çok güzel. Nasıl yemez? Çukur mu var orada? Orada bir şey var ha, engel oluyor. Engel oluyor da hiç fark etmez benim için. Hızlı bir şekilde onu da aldım. Burada adam geldi. Adam geldi de. Kim o? Kim o gelen? Tamam, çok güzel. Etrafta da zaten kimseyi göremiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde gideceğim. Şu kuleye çıkabiliyor muyum ya? Çıkacağım bir. Deneyeceğim. Çıkılmıyor galiba da bir dakika, bir daha deneyelim. Hadi. Ama hadi. Yok arkadaşlar, olmuyor. Olmuyor da. Şuradan çıkılıyor galiba buraya. Bir deneyeceğim. Çıkalım bir bakalım. Nasıl yermiş? Merak ettim de. Alan geliyor. Onu da söyleyeyim. Gideceğim buradan. Önde aynen. Tamam. Drop'umuz var. Drop'a hemen hızlı bir şekilde gidelim. Drop'tan bize bir AVM versin dedim ve adam var. Kardeşim niye benim loot'a bakıyorsun? Tamam. Aldım bunu arkadaşlar. Çekeceğim.
Çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde o loot'umuza bakalım. Son kalanlar inşallah bot değildir de. Dur bakayım, bakalım bir. Drop'ta ne var? Botçuktu galiba da o. Aha, Amer'i nasıl bırakırsın sen? Zaten botçuk olduğu buradan belli oluyor. Hadi bakayım. Hızlı bir şekilde dur. Oo, adam var. Adam var. Kim o? Tamam. Aldım bunu. Hadi bakayım gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde bu evde duracağım. Kimse yok galiba. Dedim mi? Adam gördüm. Nasıl yemez? Nasıl ya? Oğlum. Bak AMR'de bir sorun var. Bozuk AMR çıktı ya. Allah! O ne? Oğlum bu ne? Ayarlarım mı gitmiş? Ne olmuş? Bir dakika arkadaşlar, bekleyeceğim burada. Son bir adam kaldı. Onunla bekleyelim. Alırız inşallah. Hadi bakayım bekleyelim. Şurada mı lan? Orada bir drop var. Bu tarafta da bir tane vardı. Arkada da var. Bu nasıl iş ya? Sen şu elemana bak ya. Ne yapıyorsun kral? Botçuğumuza bak ya sen.
We are number one.
Tamam. Şu dans hareketine bir bakayım. Oğlum bu ne lan? Bu şeye benziyor biraz. Neydi? Plajdaymışım. Vibe'ı veriyor ya. Güzel maçtı vallahi. 24 kill 28 kişilik bir hasar var. Ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi mükemmel maçtı. Biz deneme sürümüne bakmıştık. Bayağı bir şey göremedik ama normal maçta güzel oldu vallahi arkadaşlar. Beğendim modu. Sadece bir kancada bir sorun var. Yani çatıya çıkamıyoruz. Onu düzeltirler bence. Daha yeni ya. Oyunumuza baktık. Vallahi güzel maçtı. Beğendim ben modu. Kancayı değiştirirlerse, yani düzeltirlerse güzel olur. Sizler daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bir like atıp ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Üstüne bir de bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz ayrıyetten mükemmel olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.